Herkese merhaba. 9. Rüzgar Günleri etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Geçen yıl pandemi şartlarından dolayı etkinliğimizi maalesef gerçekleştirememiştik. Bu yıl etkinliğimizi çeşitli üniversitelerin ve sektörlerden gelen katılımcılarla ilk defa online olarak gerçekleştiriyoruz. Şu an YouTube'da canlı yayındayız. Etkinliğimiz 3 gün sürecektir ve sizlere sertifika verilecektir. Sertifika alabilmeniz için oturumlarımızın 4'te 3'üne ve etkinliğimizin son günündeki panelinde de katılım sağlamanız gerekmektedir.
Etkinlik süresince bazı çekilişlerimiz olacaktır. Bu çekilişlere genel olarak etkinliklerimizin son oturumundan bir önceki aralarda ulaşabilir ve chatten bu forma ulaşarak kayıt yaptırabilirsiniz. Oturum boyunca kayıtlar açık olacaktır. Oturumdan sonra kayıtlar kapandıktan sonra Instagram hesabından duyuru olacaktır. Bunlara ek olarak siz katılımcılarımıza özel olarak Rüzgar 21 kodu ile Abaküs Kitap web sitesine girerek %50 indirimden faydalanabilirsiniz.
Şimdi sözü kulüp başkanımız olan Yusufhan Ceylan'a veriyorum. Hepinize tekrar hoş geldin diyoruz.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, değerli hocalarım, saygıdeğer katılımcılarımız ve değerli misafirlerimiz. Ben Yusufhan Ceylan, Rüzgar Enerjisi Kulübü 2021 dönemi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Öncelikle yenilenebilir enerji sektörünün değerli isimlerini bir araya getirdiğimiz bu değerli organizasyonu düzenlediğimiz için kulüp olarak mutluluğumuzu belirtmek istiyorum. Bu vesileyle Rüzgar Günleri etkinliğini düzenlememizde yardımcı olan, etkinliğimize öncülük eden değerli hocamız, danışman hocamız, aynı zamanda kulübümüzün danışman hocası Profesör Doktor Zehra Yumurtacı'ya ve etkinlik sorumlumuz sevgili ekip arkadaşım Emine Şevval Aygül'e teşekkürlerimi sunuyorum. Her ne kadar geçen sene pandemi sürecinde 9.sunu düzenleyemesek de bu sene artık 9.sunu düzenliyoruz Rüzgar Günleri etkinliğimizin. Hepiniz etkinliğimize hoş geldiniz. Şöyle ben sizlere öncelikle kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Kimiz, biz neler yapıyoruz? Bunu sizlere sunmak isterim. Şimdi slaytımız var. Bir adet. Böyle öncelikle biz kimiz? Biz Rüzgar Enerjisi Kulübü olarak Türkiye'deki tek ve ilk rüzgarla alakalı öğrenci kulübüyüz. Yenilenebilir enerji sektöründe çeşitli etkinlikler gerçekleştiriyoruz.
Bizim kulübümüzde yurt içinde ve yurt dışında çeşitli etkinliklerimiz oluyor. Bunlardan bazılarını sayalım. Racing Elios oluyor. Hollanda'ya gidiyoruz. Rüzgarla çalışan bir araç yapıyoruz. Rüzgar günlerimiz var bu etkinliğimiz gibi. Tea Talk'larımız, teknik gezilerimiz ve workshoplarımız oluyor. Bu sene teknik geziler ve workshoplarımızı yapamadık koronadan dolayı. Racing Elios'tan bahsetmiştik. Bu Den Helder'de olan bir yarışma Hollanda'da. Bu şekilde bizim rüzgarla çalışan araçlarımız var. Biz de bu sene tekrardan katılmaya çalışıyoruz. Korona sürecinden dolayı bir tık eksik gidiyor ama halletmeye çalışıyoruz. Her yıl Den Helder'de gerçekleşiyor yarışma. Yarışmanın ana mantığı ortalama hız bölü rüzgarın yarış boyunca ortalama hızını alaraktan belirli bir verimlilik ölçümü oluşuyor. Bu yarışmaya Danimarka'dan, Türkiye'den, Kanada'dan, işte İngiltere'den, Hollanda'dan bir sürü yarışmacı katılıyor. Türkiye'den katılan tek takımız biz. Neden katılıyoruz yarışmaya? Şimdi okulda biz teorik bilgiler elde ediyoruz. Bu teorik bilgilerimizi pratiğe dökmemiz gerekiyor. Buna imkan kazanmış oluyoruz yarışmaya bir araç üreterekten. REK ailesinden birazcık bahsedeyim sizlere. Ana iki ekibimiz var. Bir tanesi araç ekibimiz, diğeri organizasyon ekibi. Araç ekibinde güç aktarım, aerodinamik, elektromekanik, yönlendirme ve şasi ekibi olarak 5'e ayrılıyor. Aerodinamik ekibimiz kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Kanat difüzör ekibi ve body ekibi olarak da. Kanatlarımızı kendimiz üretiyoruz. Geçen senelerde Vestas sponsorluğunda Vestas'ın üretim merkezine gidilip kendimiz kanatlarımızı üretmiştik. Görsellerde görebileceğiniz üzere. Karbon fiber kompozit malzemeden üretiliyor kanatlarımız. Burada teknik detaylar var. Bunları bahsetmeye çok gerek yok. Yine kanat üretimimizden fotoğrafları görebilirsiniz. Difüzör üretimimizi de kendimiz yapıyoruz. TPI sponsorluğunda şu anda difüzörümüz üretiliyor. Body'mizi yine kendimiz yapıyoruz aynı şekilde diğerleri gibi. Ama body üzerine daha fazla çalışıyoruz. Köpükten kalıp oluşturup kalıbın üzerine karbon fiber yatıraraktan bu şekilde ilerliyoruz. Bu da bu sene kullanacağımız body'mizin dizaynı. Güç aktarım ekibi de ikiye ayrılıyor. Üst aktarım ekibi ve alt aktarım ekibi olarak. Kanatlardaki kinetik enerjiyi çeşitli aktarım organlarıyla tekerleklere iletiyoruz. Bu şekilde araç ilerlemiş oluyor.
Üst aktarım ekibi hub ve rotordan oluşuyor. Kanatların tam birleştiği ve işte dönme olayın oluştuğu kısım burası. Alt aktarım ekibinde de kavrama, dişlilerle belirli bir şekilde gücü tekerlere aktarıyoruz. Elektromekanik ekibi de kendi başına şu şekilde işliyor. Pitch sistemimiz var. Bu kanatlarımızın açılarını ayarlamamızı sağlıyor, verimliliğimizi arttırabilmek için. Bir de yaw sistemimiz var. Bu da rüzgarı daha verimli kullanabilmemizi sağlıyor. Yönlendirme ekibi sistemi Ackermann prensibiyle maksimum hassasiyetle tekerlerimizin dönmesini, optimum ivmeyi sağlamak için uğraşıyoruz. Şasi ekibi de aracın kalan parçalarını bir arada tutan rigid yapıyı ortaya koymaya çalışıyor. Bir de organizasyon ekibimiz var. O da bu tür teknik gezilerimizi, Rüzgar Günleri etkinliğimizi, daha çok kulübün sosyal taraflarını organize eden ekibimiz. Burada geçen senelerden Rüzgar Günleri'nin görsellerini görebilirsiniz. Yine panelimizin fotoğrafı bu senede olacak etkinliğimizin son gününde. Böyle biz genel olarak bir sürü etkinlik yapan, Türkiye'de rüzgar enerjisi hakkında etkinlikler yapan bir kulübüz. Tek kulübüz. Böyle, teşekkürler.
Kulüp Başkanımız Yusufhan Ceylan'a teşekkür ederiz. Şimdi de konuşmaları için Kulüp Danışman Hocamız ve Makine Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Zehra Yumurtacı'yı sahneye davet ediyoruz.
Sayın Rektör Yardımcım, dekanım, hocalarım, sektörün değerli temsilcileri, sevgili öğrenciler. Rüzgar Enerjisi'nin Yıldız Teknik Üniversitesi Rüzgar Enerjisi Kulübü'nün bu sene 9.sunu düzenlediği Rüzgar Günleri Öğrenci Etkinliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Rüzgar Enerjisi Kulübü danışmanı ve Makine Mühendisliği Bölüm Başkanı olarak öncelikle enerjiyle ilgilenen sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum ve hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kulübümüz 2010 yılında kurulmuş olup rüzgar enerjisi konusunda farkındalık yaratmak amacıyla çalışmalarını sürdürmektedir. Ve bu faaliyetler içerisinde de bu etkinlik bizim için önemlidir. Bu etkinlik ile sektörden, üniversitelerden konuşmacılarımız ile teknolojik gelişmeler, son çalışmalar, yönetmeliklerle ilgili konularda fikir alışverişinde bulunup öğrencilerimizin vizyonunu açmak, sektör şartlarını hazırlamak, çevresine duyarlı, gerçekçi durumlar ile karşılaşmalarını sağlamak gibi bir hedefi oluşturmaya çalışıyoruz. Kulübümüz ayrıca her sene geliştirdiği rüzgar arabası ile Hollanda'da düzenlenen Racing Aeolus yarışına katılmaktadır. Ülkemizi, üniversitemizi başarıyla temsil etmektedir. Kulübümüzün yapısı çok disiplinli bir şekilde üniversitemizin farklı mühendislik bölümlerinden öğrencilerin katılımıyla oluşturulmuştur. Teknik konuda bilgi vermek gerekirse, dünyada ve ülkemizde yenilenebilir enerjiye olan ilgi ve yatırımlar her geçen gün hız kazanmaktadır. Ülkeler de artan enerji talebini rezervleri sınırlı olan fosil yakıtlarla karşılamakta zorlanmaktadırlar. Fosil yakıtların tüketimini azaltmak için hidrolik, güneş, rüzgar, jeotermal enerji gibi temiz, yerli ve yenilenebilir kaynaklara yönelecek enerji politikaları oluşturmak ve yatırımları teşvik etmek için çalışmaktadırlar. Bu bağlamda üniversitelere, biz öğretim üyelerine ve siz öğrencilere düşen görev ve sorumluluklar da günden güne artmaktadır. Temiz enerji kaynaklarından rüzgar enerjisinin sürdürülebilir bir enerji kaynağı olması, herhangi bir emisyon meydana getirmemesi, yakıt maliyetinin olmaması, yatırım maliyetlerinin de gittikçe azalması diğer enerji kaynaklarına göre avantajlarıdır. Ve bu avantajların herkes tarafından öğrenilmesi, yani toplumun bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Bir rüzgar enerji santralının kurulabilmesi için öncelikle bu konuya ait yönetmeliklerin incelenmesi gerekir. Saha seçimi, seçilen sahanın detaylı analizi, rüzgar hızlarının belirlenmesi, fizibilite raporunun hazırlanması, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na lisans başvurusu yapılması kurulumun başlangıç aşamalarıdır. Sonraki aşamada rüzgar hızlarının değerlendirilmesi, projelendirilmesi, türbinlerin seçimi, üretim analizleri, ekonomikliği gibi konularda makine mühendislerini ilgilendirmektedir.
Enerji tüketimimize baktığımızda 2019 yılında 290,5 milyar kilowatt saat elektrik tüketmişiz. 2020 yılında tüm dünyayı saran pandemi şartlarında enerji tüketimimiz azalmıştır. Bu azalım değeri de binde 1,5 değerindedir. Kişi başına tüketime baktığımızda ise 3500 kilowatt saatler mertebesindedir. Gelişmişlik arttıkça, nüfus arttıkça da enerji ihtiyacımız daha da artacaktır. Mutlaka enerji üretimlerimizi ve çeşitliliğimizi de arttırmamız gerekmektedir. Türkiye, rüzgar enerjisi potansiyeli açısından zengin bir ülkedir. Toplam rüzgar enerjisi sadece ölçüm yapılabilen noktalar için 48.000 megawatt değerindedir. Ülkemizde 2021 yılı Ocak ayı sonu değerlerine göre rüzgar enerji santrallarındaki toplam kurulu güç 9305 megawattır. İnşa halinde olan rüzgar santrallarının gücü 1900 megawattır. Lisansı alınanlar da 450 megawattır. Kurulu güç açısından bu toplam gücün yaklaşık %10,5'unu oluşturmaktadır. Enerji üretiminde ise bu oran %8,5'tur. Fakat istisnai günlere bakarsak 2020 yılının Nisan ayında biz tükettiğimiz elektrik enerjisinin %10,5'unu rüzgar enerji santrallarından üretmişiz. Bu konuda çalışan pek çok yatırımcı enerji firması olmasına rağmen 20 adet firma Türkiye'nin nabzını tutmaktadır. Ülkemizde rüzgar enerji santrallarında kullanılan türbin markalarına baktığımızda da genelde yabancı firmalar tarafından üretilmektedir. Bölgelere göre dağılımında ise Ege, Marmara ve Akdeniz de çoğunluktadır. Fakat günümüzde İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da ve Karadeniz'de de bu gibi yatırımlar artmaktadır. Dolayısıyla ülkemiz için rüzgar enerjisi önümüzdeki yıllarda da enerji üretimi için bir potansiyel olacağı aşikardır. Ülkemizin 2023 hedeflerinde rüzgar enerjisi santrallarının gücünün 20.000 megawatt olması beklenmektedir.
2021 yılı şu ana kadar olan değerler 9305 megawatt artı 1900 megawatt inşaat halinde artı 450 megawatt lisansı alınan düşünülürse bu konuda yapılması gerekenlerin çok olduğu, bu sebeple bu konuda çalışacak mühendisler için bir istihdam gerekliliğinin ortaya çıkacağı da bilinmektedir. Bu alanda dünyada da önemli gelişmeler olmaktadır. Örneğin Danimarka'da ilk etapta 5 gigawata kadar, sonra 12 gigawata kadar çıkabilecek Kuzey Denizi'nde rüzgar adası kurulması planlanmaktadır. Rüzgar enerji santrallarının diğer bir avantajı da güneş sistemleriyle birlikte çalıştırılarak hibrit sistemler oluşturabilmesidir. Ayrıca enterkonnekte şebekeden uzakta bulunan bölgeler için özellikle 100 kilometreden uzakta ise güneş ve rüzgarla kurulan bir sistem bölgeye şebekenin kurulmasından, elektriğin dağıtımından daha ekonomik olmaktadır. Sonuç olarak yenilenebilir enerji ve rüzgar enerji teknolojilerinin gelişimine yönelik yürütülen her türlü çalışmanın önemsenmesi ve desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden yenilenebilir enerji teknolojilerinin gelişimini önemseyen, araştıran ve bu gelişime katkıda bulunan herkese böyle bir etkinlik düzenlediği için Rüzgar Enerjisi Kulübü'nde emeği geçen tüm arkadaşlarıma, destek veren hocalarımıza, destekleyici kuruluşlara ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyorum. Hepimiz için başarılı, verimli bir etkinlik geçmesini diliyorum.
Profesör Doktor Zehra Yumurtacı hocamıza konuşmaları için teşekkür ederiz. Kulüp olarak sizin adınıza Tema Vakfı'ndan 3 adet fidan bağışı yapmış bulunmaktayız. Sertifikanız mail adresinize iletilmiştir. Şimdi sırada konuşmaları için Makine Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Fuat Güneri'yi buraya davet ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Bölüm Başkanım, sektörün kıymetli üyeleri ve tabii ki çok değerli öğrenciler. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle Yıldız Teknik Üniversitesi Rüzgar Enerjisi Kulübü'nün her sene düzenlediği Rüzgar Günleri etkinliğinin 9.sunda buluşmaktayız. Şimdiye kadar yüz yüze gerçekleşen bu etkinliği hepinizin bildiği koşullar gereği bu sene hibrit bir şekilde bir kısmımız auditoriumda, sizler ekran karşısında gerçekleştirmekteyiz. Rüzgar Enerjisi Kulübü düzenledikleri etkinlikler ve konferanslar ile yenilenebilir enerji ve rüzgar enerjisinin önemini önce bireyler noktasında, devamında da toplumu bilinçlendirme noktasında katkı sağlamak. Kulüp yalnızca bu gibi etkinliklerle sınırlı kalmayıp ülkemizi ve okulumuzu yurt dışında da temsil etmektedir. Rüzgar Enerjisi Kulübü'nün her yıl Hollanda'da katılmış olduğu bu yarışma gençlerimize kendilerini geliştirmeleri için güzel bir fırsat vermekte ve aynı zamanda bizleri de hem üniversitemizi hem fakültemizi gururlandırmaktadır. Son olarak 9. Rüzgar Günleri'nin her zaman olduğu gibi başarılı ve bilgi dolu olacağını, siz katılımcılar için ise keyifle geçeceğinden kuşkum yok. Bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen tüm ekip üyelerine ve kulübün danışman hocası Profesör Doktor Zehra Yumurtacı'ya teşekkür eder. Başarılı ve verimli bir etkinlik dilerim.
Profesör Doktor Ali Fuat Güneri'ye konuşmalar için teşekkür ederiz. Değerli hocam, sizin adınıza kulüp olarak Tema Vakfı'ndan 3 adet fidan bağışı yapmış bulunmaktayız ve mail adresinize bunu yollamaktayız. Tekrardan teşekkür ederiz. Şimdi de son olarak konuşmalar için Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ayşe Banu Karadağ'ı davet ediyoruz.
Merhabalar sevgili katılımcılar, değerli hocalarım merhaba. Çok önemli bir etkinlik, üniversitemiz adına çok gurur verici bir etkinlik. Rüzgar Enerjisi Kulübü'nün bütün üyelerini ben kutlamak istiyorum öncelikle huzurunuzda. İlklere imza atan bir kulübümüz Rüzgar Enerjisi Kulübü. Demin arkadaşımız da sunumunu yaptı. Çok güzel anlara tanıklık ettik hep birlikte. Benim için gerçekten izlemekten onur duyduğum temel anlar düzenledikleri etkinlikler hep ilklere imza attılar. Baktığımızda demin vurgulamıştı arkadaşımız, yanlış not almadıysam rüzgar enerjisi alanında proje yapan ilk kulübümüz. 2010 yılında bir takım olarak aslında başladılar. Rüzgara kaptırdılar kendilerini diyebiliriz. Çok güzel bir rüzgara kaptırdılar, başarı rüzgarına kaptırdılar kendilerini. Başarıyla ilerlediler. Bora'yı oluşturdular. Aslında yine bir ilk, Türkiye'nin rüzgar enerjisiyle çalışan ilk arabasına imza attılar. Bunları duyunca bugünkü etkinliğin aslında yansımalarını öngörmek pek de zor değil. Çok başarılı, çok verimli bir konferans olacağını öngörüyorum. Bunu diliyoruz da. Değerli hocamız, rektörümüz Profesör Doktor Tamer Yılmaz hocamız çok istemesine rağmen ne yazık ki katılamadı. Kendisinin ani bir toplantısı çıktı. Kendisi adına ben selamlarını ve sevgilerini sizlere iletmek isterim. Ayrıca 3 günlük bu güzel konferansta verimlilik, başarı dilerim. Sektörün önemli temsilcileri aramızda olacak. Üreticiler aramızda olacak. Onların buluşmasına da tanıklık edeceğiz. Görüyorum ki sadece bireysel konuşmaların dışında çok önemli bir de üçüncü gün panelimiz yer alıyor programda. Bu bağlamda Rüzgar Kulübü'nün aslında geçmişte de düzenlediği seminerler, etkinlikler bağlamında değerlendirdiğimizde teknik geziler, konferanslar, workshoplar, bir dolu etkinliğe imza attılar. Bugün de başka bir başarı rüzgarıyla onları baş başa bırakacağız. Tekrar yönetim olarak kendilerini kutluyorum. Sizlere güzel, verimli bir konferans diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.